Burası kuş fotoğrafçıları ve doğa fotoğrafçıları için önemli bir durak noktasıdır. O yüzden her yıl buraya ziyaretçi akını yaşanmakta. 2023 yılında da 31.800 kişi şu anda giriş yapmış bulunmaktadır. Alan içerisinde 365 tane kuş türümüz tespit edilmiştir. Bunlardan 152 adeti bu alanda üremektedir. Bu yüzden ekosistem açısından çok önemli bir yer olarak kendini göstermekte. Biz de buranın korunması için yine ekiplerimizle birlikte fotokapan kuruyoruz bu alanlara. Buralarda hem kaçak avcılığın önlenmesi hem de yaban hayatının gözlemlenmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu fotokapan çalışmaları sonucunda karaca, yaban domuzu, çakal, tilki ve susamuru gibi memeli hayvan türlerimizi tespit ettik. Buraların doğal yaşam alanlarını kontrol ediyoruz ve kaçak avcılığında önüne geçiyoruz. Kızılırmak Deltası'nda aynı zamanda 554 bitki türü, 29 balık türü ve 33 memeli hayvan türü bulunmaktadır. Alanımız görüldüğü gibi oldukça çeşitli ekosistemleri barındırmakta. Bu da vatandaşlarımızın çok ilgisini çekmektedir. O yüzden burada devamlı olarak koruma ve kontrol faaliyetlerini gerçekleştiriyoruz. Jandarma ekiplerimiz de bu konuda bize çok yardımcı oluyorlar. Koruma kontrol faaliyetlerini genellikle birlikte yürütüyoruz. Vatandaşlarımız hafta sonları bu alanda oldukça ilgi duymakta ve yoğunluk yaşatmaktadır bizlere. Kuşların göç esnasında işte buraya gelmesi vatandaşlarımız için ilgi odağı oluyor. Fotoğraf çekimi için oldukça güzel görseller sunuyor. Şu anda Kara Avcılığı Kanunu kapsamında 105 kişiye idari işlem yapılmıştır. Kızılırmak Deltası'nda son sayımlarımıza göre 272 adet yılkı atı bulunmaktadır. Bu yılkı atları gruplar halinde alan içerisinde yaşamlarını sürdürmekte.
Ben eğebilirim kafayı. Buradan çekebilirsin. Şu açık da resmen poz veriyor.
Hı.
Bak.
Ha duruyorlar, bakıyorlar.
Aha bize doğru geliyor.